Malzemeler iyice karıştıktan sonra geçiyoruz bir sonraki aşamaya.
4 kepçe kadar un koyacağım.
Bize daha çok küreye benziyor gibi geldi doğrusu. Sezgin Bey'e göre 4 kepçe un katılıyor harcın içine.
Unla beraber aynı anda da kabartma tozunu içine atıyoruz. Böyle serpiyoruz ama. Yağımız da içinde.
Bir kısmını buraya döküyoruz, bir kısmını dışarıya döküyoruz. Yemek yaparken görüyorsunuz.
Dışarıya çok az dökülmüş. Olur o kadar.
Sinan Bey yine başladı eleştirilerine.
Eleştireceğin otur sen yap. Bak nazar değdirdi, dışarıya taştı şimdi harbiden.
Sonradan kendinizi izlediğinizde neler düşündünüz Sezgin Bey?
Eğlenceli olduğunu fark ettim ben açıkçası. Ben ekran başında izlerken, yemek yapıyorken telaş içinde oluyorsunuz ama izlerken acayip eğlenceliydi yani. Çok güzeldi, çok hoştu.
Uzun süre yoğrulan hamur bulamıyor bir türlü kıvamını. Biraz cıvık mı oldu ne dersiniz Sezgin Bey? İçine katmayı unuttuğunuz bir şey olmasın sakın.
Yo. Aman benim de şimdi şey yaptınız ya.
Biraz daha katı olmasında fayda var. Hamuru yuvarlayıp top top yapacaksınız herhalde.
Yok, kalp yapacağım.
Sezgin'in kalbi, müşteri kalbi.
Süper menü için geçerli bir menü değil. Çünkü ben çok hazırlandım yani. Çok düşündüm ne hazırlayabilirim, hani süper menü, farklı bir ismi var falan ama çok çalışılmamış.
Emek verdiği için kötü diyemem çünkü nimettir. Fena değil. Hani dört dörtlük değil ama 4-2'lik bir menü diyebilirim. Hani kötülemeye gerek yok. Tadını bakınca göreceğiz.
Un takviyesinin ardından hamur toparlıyor kendini.
Kıvamına geldi.
Geliyoruz işin incelikli kısmına. Tezgahın üzerine irmiği serpen Sezgin Bey tepsiyi de çıkardıktan sonra başlıyor anlatmaya.
Bakın şu kadar aldım. Bunu elimde böyle yoğuruyorum. Sonra şöyle düzleştiriyorum. Böyle biraz kalınlığı önemli. Attım. İlmeğe bulandı. Tamam. Bir de böyle yaptım. İyice ilmeği bulandı. Sonra hemen kalp kalıbımızı çıkartıyoruz. Kalbimizi yapıyoruz.
İrmiğe bulanan hamur kalp şeklinde kesilip atılıyor tepsiye. Herkese ikişer tane düşecek şekilde kalp hazırlayıp tepsiye dizen yarışmacımız kazalara karşı da alıyor önlemini.
Şunu da bitireyim. Bir tane iki tane fazla olsun. Yanar manar ne var ne olmaz.
Kalan hamuru da şekillendirip tepsiye dizen Sezgin Bey hazırladığı kurabiyeleri atıyor fırına.
Koyduk. Kapattık. Ortalama 20 ile 30 dakika arasında pişecek.
Kaç derece sıcaklıkta pişecek peki?
200 derece.
Etleri dolaptan çıkartan Sezgin Bey pişirmek için telaşa düşünce günün ilk kazasını da atlatıyor.
Yok, kağıt yanıyordu neredeyse.
Bir yandan abiyle atışıp bir yandan da etleri pişirmeye çalışıyor yarışmacımız. Bu arada 5 kişiye yetecek mi bu et?
Ya bu adamlara az gelir ama bu ya. Gerçi yemiyorlar. Abi bir kaşık alıyorlar. Sonra
Az gelir tabii ki oğlum, o bana yetmez. Dişimi kovana gitmez o benim.
Etleri pişmeye bırakan Sezgin Bey hemen göz atıyor ders notlarına.
3 4'e geçeyim, şerbetini yap.
Her şeyi sıralamışsınız bakıyoruz.
Tabii tabii ben hazırlandım yani buna. Önem veriyorum ben. Bu 200 bin lira benim için önemli. Ben bunu inşallah 200 bin lira alırsam hayır işlerinde kullanabilirim.
Ne yapacaksınız 200 bin lirayla?
Sinan'a vermeyi düşünmüyorum. Sinan 200 bin lira çıkarsa Herhalde eşini falan boşar. Ondan sonra çapkınlık falan yaparsın ya.
Sezgin sen.
<laughs> Karakterinde öyle bir şeyler var.
Ya var ya, senin gibi kardeşim olacağına bir çuval patatesim olsun daha iyi ya. Söylediği laflara bak ya.
Ama gerçi gelinimiz öyle bir kız ki yani mahveder bunu ya. Harbiden böyle şey. Böyle eli maşalı falan derler yani, kadırgalı falan derler, öyle bir tip yani.
Sinan Bey durur mu? Hemen karşılığını veriyor bu taarruzun.
Bu Sezgin'i bu zamana kadar kimse beğenmedi, almadı. Çünkü Sezgin gördüğünüz gibi böyle domatese benzeyen kıpkırmızı bir çocuk.
4 bardak suya 2 bardak da şeker katan Sezgin Bey şerbeti de bırakıyor pişmeye.
Şerbetimiz ve etlerimiz pişerken ben de bu arada pilavı yapmaya başlayayım. Vakit kaybetmeyelim. Bunun için hemen süzgecimizi alalım.
Hemen 2 bardak pirinç ayırıp sıcak suyla ıslatıyor yarışmacımız. Bu arada Sinan Bey giriyor söze.
Biz bugün yeni bir deneme yapıyoruz. Sosisli pilav. Yemekteyiz de ilk.
Sosisli mi olacak pilav?
Öyle yapmıyor muyuz Sezgin?
Yok, sosisli değil ya. Onun canı çekti şimdi, o yüzden öyle söylüyor. Sosislere gözünü koydu o şimdi. Birazdan onları yiyecek.
Tüm işleri nakış gibi birbirine tutturan Sezgin Bey hemen geçiyor bir diğerine.
Şimdi pilavımız burada beklerken bu arada böreğini hazırla.
Börek deyince gözleri parıldayan Sinan Bey hemen çıkartıyor gerekli malzemeleri dolaptan. Bu arada Sezgin Bey de doğramaya başlıyor sosisleri. Başlangıçta sürprizleriniz olacak mı konuklarınıza?
Valla kaşar vereceğiz, zeytin vereceğiz, lavaş ekmeği Sinan şey arayacağız, Çınar. Lavaş ekmeğini yapmaslarını söyleyeceğiz.
Geçen sefer de lavaş ekmeği vermiştiniz yanlış hatırlamıyorsak.
Evet, o çok güzel olmuştu, beğenmişlerdi, çok iyi olmuştu o.
Beğenmişlerdi ama demişlerdi ki yöresel herhalde, kendi yörelerine özgü falan bir şeydi. Bizim bir yöremiz falan bir şeyimiz yok ki yani, biz İstanbulluyuz.
Ete biraz da sıcak su ilave eden Sezgin Bey hemen ardından böreğin kaşar peynirini rendeden geçirip bir göz atıyor ocağa.
Şu an şerbetimiz tamam, onun altını kapattım, şerbet tamam.
Kaşar peynirin peşi sıra sosisleri doğramaya devam ediyor Sezgin Bey. Bu arada çalıveriyor Sinan Bey'in telefonu.
Arkadaşlarım geldi, ben biraz geliyorum.
Ya hadi git, gelme.
Böreği hazırlamak için tezgahın üzerine açan Sezgin Bey ihmal etmiyor diğer yemekleri de.
Etimize bakalım bu arada. Tamam, et suyunu, su koymuştuk ya, suyunu çekiyor, fırına bakalım. Bunlar oluyorlar, tamam.
Üzeri temizlenen tezgaha özenle yayılıyor yufka.
Buradayız. Şimdi yufkayı keseceğiz. Yufkayı kesme şeklimiz biraz değişik.
Yufkayı şeritler haline kesen Sezgin Bey iki arada bir derede göz atıyor yine ete. Eti pişmeye bırakan yarışmacımız hemen bir kaba ayırıyor yumurtanın sarısını. Ayçiçek yağı, süt ve yumurtayla hazırlanan sos yufkanın üzerine sürüldükten sonra sarılmaya başlanıyor börekler.
Muska şeklinde yapacağız yani, bir böyle gideceğim. Bir böyle.
Bu böreğini bulamadım mı? Spesiyeli falan kattı, bilmiyorum neyle karşılaşacağım mı?
Uydurma isimler. Ahmet'e Mehmet koymuş, Mehmet'e Ahmet koymuş. İsimler biraz kaçak.
Bir böyle bir böyle derken yırtılıverdi yufka Sezgin Bey. Muskadan çok bohçaya benzeyen börek koyuluyor cam fırın kabına. Bu da pek olmadı galiba.
Vallahi bu pek muska olmadı. Artık idare etsinler ya.
Böreğin telaşına düşen yarışmacımız son anda fark ediyor dibi tutmakta olan eti. Yaktınız mı?
Yok yok.
Etin hemen malzemelerini hazırlayayım.
Börek ne olacak peki? Ara mı vereceksiniz?
Şimdi etin iç malzemesini hazırlayacağım çünkü et olmak üzere. Onu hemen çıkartmam lazım aradan.
Gerekli malzemeler hemen çıkartılıp yıkandıktan sonra öncelikle domatesler geçiriliyor rendeden. İşler birikince mutfakta karışıyor haliyle. Zor şartlarda doğranmaya çalışılan biber tutunamıyor tahtaya.
Ya.
Sakin.
Sezgin Bey'in morali iyice bozuldu Sinan Bey. Destek verseniz iyi olacak.
Düştün mü sen?
Vakit az kaldı ya ondan.
Daha 1 saat 40 dakika var, yetiştirirsin.
Bu ikinci kez olduğu için o da şimdi korkuyordur. Ya ben nasıl korkuyorsam o da aynı şekilde korkuyordur. Korkuları vardır mutlaka.
Biberleri doğramaya ara veren Sezgin Bey domatesi de katıyor yemeğin içine. Yağ koymayacak mısınız ete?
Yağ yok ya. Et pişerken birinci ıslak, mavi kapta ıslak. Yağ yok.
Sezgin Bey biberleri doğramaya devam ederken Sinan Bey de çözüveriyor yağ sorununu.
Bu ete yağ koyuluyor mu ete? Az derken ne kadar az? 1 kilo mu, yarım kilo mu, 250 gram mı? 2 kaşık göz kararı. Kim verecek, hangi gözden o kararı vereceğiz? Hayır değilim, akıllıyım. Tamam hadi görüşürüz. Ablanla konuştum. Öpüyormuş seni çok.
Kamera bunu aramış.
Seni çok öpüyormuş, 2 kaşık yağ koysun diyor.
İlahi Sezgin Bey, az daha unutuyordunuz yağ koymayı.
Dün akşam bu evde kaldım da normalde kendi evimde kalıyordum Şişli'de. Körle yatan şaşı kalkıyor yani. Sinan'la yatınca şaşı kalktı.
Ben de mi yattın sanki?
Olsun, sen de aynı evde aynı nefesi soludun.
Biberleri de ekledikten sonra yağ elini alıyor yarışmacımız. Aman margarin mi katacaksınız?
2 kaşık sıvı yağ.
Ete göz kararı ayçiçek yağı ilave eden Sezgin Bey, ana yemeğin baharatlarını da hazırlıyor hemen ardından.
Biraz karabiber, biraz pul biber koyacağım.
Pul biber.
Tuzu doğrudan yemeğin içine atan Sezgin Bey, ardından baharatları karıştırıp döküyor tencereye.
Şimdi böyle kısık ateşte pişecek. Biz bunu şuraya alalım.
Sırada ne var Sezgin Bey?
Şerbet hazır. Tekrar tatlıya bakayım. Evet, hazır mı? Tatlı olmamış.
Gayet sistemli çalışırken tüm işleri birbirine karıştıran Sezgin Bey uzun uzun inceliyor plan kağıdını.
Kaynar suyu hazırla. Pilav tenceresi dökülü sonra. Telaştan yani şey de unutuyoruz ya. Pilav tenceresi bu.
Isınması için kettle'a su koyan Sezgin Bey hemen ardından tencerede kızdırmaya başlıyor margarini. Tereyağı kullanmayacak mısınız?
Yok ya. Kokar mokar laf ederler.
Teflonu çizmeden kaşığı değiştiren yarışmacımız etin altını da kısıyor bu sırada.
Yağ kaynadı.
Kaynadı mı?
Yağ eridi yani.
Müşteriler gelince yağ kaynadı.
İşte yağ kaynadı.
Küçük tencerede birazcık sıkışan pirinçler çevrile çevrile kavruluyorlar sırayla.
Şöyle hepsi yağ bulaşsın diye karıştırıyorum bunu.
Gördüğümüz kadarıyla tatlılarda hiç hareket yok Sezgin Bey. Bir sorun olmasın.
Fırın sıcak değil ya.
Ulan hiçbir şey olmamış.
Bunca süre boşu boşuna mı geçti yani?
Boşu boşuna durmuş orada ya. Sinan ara bakayım, difrize mi ayarlamış bunu, ne yapmış?
Fırını incelemeye devam eden Sezgin Bey çözüyor sorunun nedenini.
Derecesi oynamışlar ya. Derecesi mindeydi bak. 200 aldım onu.
Aldın mı şimdi?
Aldım ya.
E sen niye bakmadan yapıyorsun ki?
Bana ayarlı derecesi dedi.
İyice kavrulan pirinçlere suyu da ilave ediyor yarışmacımız. Nasıl ayarladın suyun ölçüsünü?
Valla üstünü ölçecek kadar. Üstüne bir parmak geçti hatta. Göz kararı koydum.
Bu arada et hala pişmedi mi Sezgin Bey? Yakmayın yine.
Biraz daha şey olsun ya.
Poşetlerin arasından et bulyonu bulup bir tanesini sıcak suda eriten yarışmacımız pilavın içine katıyor ardından.
Renklendirmesini yapacağız şimdi.
Acaba renkle nasıl renklendirecek? Rengini de koyabilirdi veya kırmızı, beyaz, sarı, yeşil.
Sanıyorum havuçla falan yapabilip renklendireceği bir pilav yapacak.
Hazır garnitürleri yıkamadan doğrudan pilavın içine katıp bir güzel karıştırıyor Sezgin Bey. Bu arada ana yemekte son kez kontrol ediliyor.
Eti de kapattık.
Ana yemeği kontrol eden Sezgin Bey ilk iki parçada anlayamayınca başvuruyor işin uzmanı Sinan Bey'e.
Olmuş mu?
Biraz sert.
Tadacağım derken tüm etleri de yediniz maşallah.
Ya sert ama öyle de lezzetli ki yani. Biraz daha pişecek bu ya.
Sıcak su ilave edip ana yemeğin tekrardan altını açıyor yarışmacımız.
O pişerken pilavımız da pişiyor. Şerbetimiz hazır zaten.
Şimdi ne var peki sırada?
Şimdi patatese bak geçelim.
Yeniden börek yapımına başlayan Sezgin Bey bu defa veriyor muska şeklini.
Şimdi madem böreğimiz hazırlanıyor o zaman yağlı kağıdımızı koyalım.
Pilavın altını kıstıktan sonra işe kaldığı yerden devam eden Sezgin Bey bir böyle bir şöyle diye diye sarıyor böreği.
Bir böyle, bir şöyle, bir böyle.
Anlaşılan daha epey bir vakit alacak börek yapımı. Öncelikle kaşarları ve sosisleri tamamlayan yarışmacımız zeytinlere geçmeden önce kontrol ediyor fırını. Eyvah, yine mi sorun var?
Baksana hepsi yandı ya.
Hayda. Vallahi bravo.
Yeniden yapsanız yetişmez mi?
Yok, imkanı yok abi.
Yetiştirirsin Sezgin, yetiştirirsin.
Yapamam Sinan, imkanı yok.
Daha 1 saat 10 dakikanız var Sezgin Bey.
1 saat 10 dakika yetiştirirsin.
Ya.
Hamur duruyor zaten burada da. Al.
Ama yine fırın yakacak ki Sinan, onun ayarını bilmiyorum. Ayarıyla oynamışlar, sadece alt yanıyor.
Davet yemeğine uygun bir menü değil. İlk bir saatte hazırlanabilecek bir menü. Çünkü eti koyacaksınız, et pişecek. Uçan patatesleri yakalamak belki de onunla uğraşıp da zamanını dolduracaktır, bilemiyorum.
İyice morali bozulan Sezgin Bey yüzü asık bir şekilde yapmaya başlıyor zeytinli böreği. Bu arada pilavı unutmayın Sezgin Bey. Tuttu mu yoksa dibi?
Yok, pilav güzeldi.
Pişmiş mi? Yerinde mi tadı tuzu?
Biraz daha ister ya bir şeyler. Garnitürler çiğ kalmış.
Daha fazla pişirip dibini tutturmamak için pilavı ateşten indirip demlenmeye bırakan yarışmacımız koşarak dönüyor börek yapımına. Tüm aksilikler de üst üste geldi doğrusu.
Vallahi çok kötü oldu ya.
Böreklerin üzerine sürülmek için hemen bir yumurta çıkartılıyor dolaptan. Ne dersiniz Sinan Bey? Yetişecek mi yemekler?
Vallahi bilemiyorum, kötü oldu böyle ya. Yetiştiririz umarım.
Ama yetiştiririz yani. Daha önce izlediğim Yemekteyiz'lerde de hep böyle şeyler oluyordu. Böyle sıkıntılar, yanıklar.
İlk günü olduğu için ister istemez heyecanlı oluyor. İnsanları tanımıyor. Nasıl bir insanla karşılaşacağını bilemiyor. Çünkü bir de yemeğinin nasıl heyecanla yapacak, tadı var mı, tuzu var mı, güzel mi onu da bilemez. Ama hiç heyecanla gerek yok. Sen bu işi zevkle yaptığı için heyecanlamasına gerek duymuyorum ben.
Bu arada böreği de yakmayın Sezgin Bey. Atacak mısınız hemen fırına?
Şu an hiçbir şey fırına veremiyorum ki zaten.
Sinan Bey böreği fırının orta gözüne alırken Sezgin Bey de başlıyor patatesi hazırlamaya. Kabukları soyulunca küçücük kalan patatesler dilimleniyor orta kalınlıkta. Ayçiçek yağı, tuz ve karabiberle harmanlanan patatesler hemen ardından alınıyor cam kaba. Az olmadı mı patates?
Yeter herkese, zaten yemiyorlar ki. Ben hiç yemiyorum da yani.
Aman dikkat!
Artık her şey vallahi battı yani. Olsun, ne yapayım.
İki paket kremayla üzeri örtülen patatesi fırına vermeden önce unutulan yumurta sarısını sürüyor böreklere Sezgin Bey.
Şimdi benim neyim kaldı? Çorbam kaldı. Çorbayı da bunu da yapacağım.
Tatlıyı ne yapacaksınız peki?
Tatlıyı tekrar yapacağım galiba.
Bu arada Sinan Bey geliyor müthiş bir çözümle.
Sezgin, patatesi ben aşağı komşuya götüreyim, aşağıya vereyim.
Tamam, anlaştın mı? Konuştun mu?
Ben daha önceden konuşmuştum zaten. Bir şey olduğu zaman gel yardımcı oluruz demişlerdi.
Tamam, götür Sinan, götür gözünü seveyim çünkü kaldı o.
Şunu bir götüreyim ben.
Patatesleri alan Sinan Bey inip bir kat aşağıya çalıyor komşusunun kapısını.
Mecdi abi nasılsın? Akşam söylemiştim sana bir aksilik olursa diye. Vallahi şunu verebilirsek bir 40 dakika falan kalırsa ben sonra gelip alırım.
Eve varan Sinan Bey'i heyecan içerisinde karşılıyor Sezgin Bey.
Aman baksınlar.
Benim